Şampiyon 3. testimize baktığımızda ilk soruda koenzim ve kofaktör enzimlere yardımcı olan için ortak nokta istenmiş. Organik yapılı olan koenzimdir, ortak değil. Tekrar tekrar kullanılabilir her ikisi de. Enerji verme, her ikisi de enerji vermezler. Ortak nokta değil. Sindirilmeden kana karışır, her ikisi de ortaktır. Dolayısıyla ortak olan 2 ve 4 C şıkkı olmuş olur. İkinci soruda bitki hücresinde meydana gelen pH değişimi verilmiş. pH miktarının azaldığı, yani ortamda asit bulunduğu görülmekte. O zaman buna göre soruyu değerlendirmek lazım. Polipeptit sentezi sırasında amino asitler kullanılacağı için asitler kullanıldığından dolayı pH'ın yükselmesi beklenir ama burada pH düşmüş. Yanlış. Trigliserit hidrolizi denilmiş. Hidroliz sırasında yağ asidi oluşacağından dolayı asit oluştuğundan pH düşer mantıklı. Oksijenli solunum denilmiş. Karbondioksit oluşacağı için pH düşer mantıklı. Fotosentezde karbondioksit kullanılacağı için pH'in yükselmesi beklenir. Yanlış olur. Neden olmaz denildiği için doğru cevap 1 ve 4 B şıkkı olmuş olur. Üçüncü soruda özelliklerden hangileri canlılarda tüm düzenleyici moleküller için geçerli değildir denilmiş. Hücre zarının yapısına katılma tüm düzenleyicilerimiz için geçerli değil. Örneğin vitaminler, mineraller hücre zarının yapısına katılmazlar. Enerji vermez, örneğin vitamin, mineraller düzenleyici olan. İnorganik yapılı değildir. Mesela vitaminler inorganik değil, mineraller inorganik. Dolayısıyla ortak değil. Tepkimelerin hızını artırma, bu sadece enzimler için geçerli, hepsi için geçerli değil. Bu durumda değildir dediği için doğru cevap E şıkkı olur. Dördüncü soruda nükleotitin yapısı gösterilmiş, yanlış olan açıklama sorulmuş. Birinci bağ çeşidi trigliserit molekülünün yapısına bulunur denilmiş. Birinci bağ glikozit bağıdır. Karbonhidratlar arasında bulunur, yağlarda değil. İkinci bağ çeşidi glikozlar arasında bulunur denilmiş. İkinci bağ ester bağıdır. Yağlar arasında bulunur, glikozlar arasında değil. İkinci bağ çeşidi azotlu baz ve fosfat grubu arasında bulunur denilmiş. Azotlu baz adenin, fosfat grubu arasında alttaki zincire bağlayan fosfodiester bağı olabilir. Dolayısıyla ester bağı değildir. Birinci bağ hidrolizi sonucunda fosfat nükleozit molekülleri ortaya çıkar denilmiş. Birinci bağ değil, ikinci bağ hidroliz edildiğinde nükleozit ortaya çıkar. Yanlıştır. Bu durumda tüm açıklamalar yanlış olmuş olur. Beşinci soruda eşleştirmelerden doğru olan istenmiş. Proteinler karbon, hidrojen, oksijen elementleri 1-2-1 oranında değildir. Bu karbonhidratlar için geçerlidir. Nükleotitler tek çeşit şekerin glikozitleşmesiyle oluşurlar denilmiş. Şekerden oluşmaz nükleotitlerde şeker bulunur 5 karbonlu ama azot, organik baz ve fosfat da vardır. Trigliseritler 2 değil 3 yağ asidi içerirler. Dolayısıyla yanlış.
Steroidler eşey hormonlarının yapısına katılırlar denilmiş. Doğrudur. Eşey hormonlarının yapısında kullanılırlar. Disakkaritler tek hegzoz biriminden değil iki hegzoz biriminden oluşur disakkarit. Dolayısıyla doğru olan açıklama D şıkkıdır. Altıncı soruda aynı miktarda seyreltilmiş bal ve süt deney tüplerine konulmuş, düzenek hazırlanmış, ağızları hava almayacak şekilde kapatılmış. Tüpler bir süre bekletildiğinde birinci tüpteki besinin ikinci tüpe göre daha önce bozulduğu. Burada ilginç bir nokta var bakın. Birinci tüpteki daha önce bozulmuş. Bu durum hangileriyle açıklanabilir denilmiş. Besinin bozulmasına neden olan bakteriler gerekli enerjiyi önce yaşadıkları ortamdaki glikozdan sağlarlar. Evet, glikoz çok olduğu için bal önce bozulmuş. Seyreltilmiş bal. Laktoz yıkımında kullanılan enzimler bakteride aktif olarak bulunur. Aktif olsaydı süt önce bozulurdu. Sütte laktoz vardır. Besinin bozulmasına neden olan bakteriler laktoz yıkımını yapabilmek için fruktoza ihtiyaç duyarlar denilmiş. Hayır, fruktoza ihtiyaç duymazlar. Glikoza ihtiyaç duyarlar enerji elde etmek için. Dolayısıyla A şıkkı açıklaması yapılabilir. 7. soruda 3 protein molekülün yapısı gösterilmiş. Protein çeşitleriyle ilgili söylenebilen açıklama istenmiş. Aynı genden sentezlenmişler. Farklı proteinler aynı genden sentezlenmez. Aynı sayıda peptit bağına sahipler. Görüyorsunuz kullanılan amino asit sayısı aynı olduğu için peptit bağ sayısı aynıdır. Bir canlının farklı dokularında bulunurlar. Evet, farklı proteinler olduğu için farklı dokularda bulunabilirler. Aynı çeşit aminoasit bulundururlar denilmiş. Hepsinde aynı çeşit aminoasit bulunmuyor. Örneğin C proteinde maviden karelerden yok. Dolayısıyla aynı çeşit aminoasit bulundurur diyemeyiz. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı olur. 3 farklı DNA molekülün yıkımı sırasında kullanılan enerji miktarları verilmiş. Bununla ilgili kesinlikle yapılabilen yorum istenmiş. X molekülün diğerlerine göre daha fazla pürin bazına sahiptir. X'in enerji miktarı daha yüksek parçalanması için bu pürin bazından değil, yapısında bulunan guanisitozin sayısının diğerlerinden fazla olması, yani üçlü bağ sayısının fazla olmasından kaynaklanır. Üçlü bağ sayısı fazla olduğu için onu yıkmak için gereken enerji daha fazla olur. Dolayısıyla bizim aradığımız doğru cevap ikinci açıklamadaki doğru cevap olur. Y molekülünün yapısına guanin ve sitozin bazları X ve Z'den daha azdır. Dolayısıyla o daha az enerjiyle yıkılmıştır. Z molekülündeki gen sayısını bilemeyiz. Gen sayısı ile ilgili yorum yapamayız. X molekülü gelişmiş canlıya aittir diyemeyiz. Enerji daha çok harcandı diye daha gelişmiş bir canlıya aittir yorumuna ulaşılamaz. Burada sadece ulaşabileceğimiz guanin ve sitozin sayısı fazla olduğu için X molekülü diğerlerinden daha çok enerjiyle yıkılmıştır. Yani doğru cevap B şıkkındaki açıklama olur.